Celal Kün olarak tanıdığınız şahıs Mehmet İnce'nin ta kendisi.
İmkansız. Saçmalık.
Biliyorum. Biliyorum. Ben de senin gibi aynı tepkiyi verdim. İnanamadım. Ama birebir şahit oldum.
Hayır. Hayır. Saçmalık bu. Celal'den bahsediyoruz.
Anlıyorum. Anlıyorum, çok zor. Sevdiğim bir adamın, hatta evleneceğim bir adamın sahte kimlikte olduğunu öğrenmen çok daha zor biliyorum. Ama gerçek bu.
Dilara gider misin?
Mahur, doğru söylüyorum.
Dilara lütfen git. Bir daha da beni böyle saçma sapan şeylerle rahatsız etme.
Peki. Zaten eninde sonunda yüzleşeceksin.
Sizin adınızı soyadınız beyefendi?
Mehmet İnce.
Durun durun bir yazmayın bir. Mahur. Mehmet'i çekin.
Bu soruyu benim sana sormam lazım.
Ne diyorsun sen?
Pardon. Bir problem mi var?
Yok da iyi misin?
Evet var. Gel benimle. Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Hı? Bir garezin mi var senin bana? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Mahur ben de bir şey anlamıyorum. Ne oluyor?
O kız geldi. Dilara. Kimliğin sahteymiş senin. Asıl adın da Mehmet İnce'ymiş öyle diyor.
Neymiş? Ay saçma sapan konuşmuş öyle şey olur mu? Benim adım Celal, sen de bunu biliyorsun.
Ya ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Niye öyle bir şey dedi o zaman? Deli mi yani bu? Tam nikah tarihi alacağımız gün geliyor bana böyle yalanlar mı uyduruyor bu kız?
Mahur
Celal ne oluyor anlat.
kıskanmış olabilir seni. Tamam.
Kıskandı.
Evet.
Neden?
Ben sana söylemedim. Biraz benden hoşlanıyor gibi öyle.
Ya insan kıskansa gelip biz yattık der. Bu adamın asıl adı Mehmet İnce diye yalan mı söyler? Mehmet İnce diyor. Celal ne oluyor?
Mahur vallahi bir şey olmuyor. Bak ne dedin gerçekten anlamıyorum ben. Vallahi bilmiyorum ya.
Durup dururken niye böyle bir şey desin?
Bilmiyorum.
Ne biliyorsun sen o zaman?
Benim adım Celal. Tamam ben onu biliyorum. Mahur.
Bak sen bana daha önce de yalan söyledin. Ben seni affettim, değil mi?
Ne oluyor? Bu da görevinin bir parçası mı? Mehmet İnce sen misin? Söyle. Ben bu kafa karışıklığıyla yaşamak istemiyorum. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Duyuyorum. Ne diyeyim sana Mahur şimdi? Mehmet İnce kim? Allah Allah, siz el birliğiyle delirtmeye mi çalışıyorsunuz beni?
Durup dururken niye böyle bir şey dedi o zaman?
Mahur ben nereden bileyim niye böyle dedi güzelim benim. Kendine gelir misin lütfen? Ya bak bana inanmıyorsan git ona sor. Tamam? Bana güvenmiyorsan git ona sor.
Ben sana daha önce de güvendim. Sonra ne oldu? Söyle, sonra ne oldu?
Ne oldu ben gelip sana anlattım neyin ne olduğunu. Sen de beni anladın, inandın. Daha ne? Haydi gel gidiyoruz haydi.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gideceğiz? Nikah günü almaya gidiyoruz Mahur, delirtme beni hadi.
Saçmalama.
Mahur yapma şöyle, gözünü sevdim bak buraya kadar geldik haydi.
Celal, şaka değil bu. Bak eğer o kızın dedikleri doğruysa...
Ya değil diyorum, gözünü sevdim değil.
Eğer o kızın dedikleri doğruysa bir daha benim yüzümü göremezsin.
Ne diyorsun sen Mahur? Kendine gelir misin lütfen?
Kendimdeyim ben.
Mahur. Hasbinallah yarabbim. Mahur bakar mısın bir? Mahur. Mahur. Bir bekler misin beni? Mahur. Ya gel birlikte bulalım şu Mehmet İnce'yi o zaman. Benim de başıma bela oldu.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Sen bana niye inanmıyor musun? Söyler misin bir? Mahur. Senin ne işin var burada?
Sen babamı yaktın ama Mahur'u yakmana izin vermeyeceğim.
Ne söyledin Mahur'a?
Gerçekleri, kimliğinin sahte olduğunu, gerçek isminin Mehmet İnce olduğunu söyledim.
Kim diyormuş bunu Dilara?
Sen bizi kandırdın ya. Yalan söyledin. Tek gerçeği babam biliyordu ve bu yüzden öldü. Yalan mı?
Biri bana çok büyük bir oyun oynuyor. Ama bulacağım. Bulduğumda ikiniz de göreceksiniz.
Sen iyi misin?
Hayır Dilara, hayatımın en kötü günü.
Evlenseydiniz daha kötü olabilirdi Mahur.
Sen bu duyduğun şeyden emin misin?
Tabii ki eminim. Kulaklarımla duydum.
Şimdi benim emin olmam gerekiyor.